Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yanımda Ali var şurada. Nerede? Dur şöyle göstereceğim de ben nerede? Bakın tam şöyle şurada. Lan dur, göremiyorum ki ya. Burada tam. Ta, ta, tam şurada. Arkadaşlar onun da kanalı var. Benim de kanalıma, şey, kanalıma var. Arkadaşlar ona da abone olun. Bana da abone olun. Evet Ali, şimdi ne yapacağız? Komik espriler. Teyze oralarda falcı var mı? Tamam kanka. Benim kanalımda küfür yok.
Hayır güzel.
Benim kanalımda küfür yok.
Tamam.
Kanka biz ee, ne yapıyorduk?
Geç. Düşün.
Kanka biz hani dışarıda hani böyle bir şey şey çalışıyorduk ya.
Ha.
Ha onu şey yapak mı?
Ha.
Arkadaşlar kanka nasıldı? Ee, kanka nasıl?
Yapıyorlardı ya kanka senin kuzenlerin.
He?
Ee, saat kaç? Saat bir yere kaçmaz ki. <laughs>
<laughs> Saat bir yere kaçmaz. Saat kaç saat bir yere kaçmaz. Aynen kanka. Saatin ayağı yok. Evet arkadaşlar.
Saat ayağı yok. Ee,
Tripod aldım. Çok iyi. Çok soğuk.
nasıl bir uçak istersiniz?
<laughs>
Yürüyen uçak. Marmara mı? Marmara.
Aa, abi ben bir pa paket istiyorum ama içinde köpek balığı mı? Neydi lan?
Abi iki kilo hamsi. <laughs> Tamam abi.
İyi abi. Arkadaşlar size şu mahallemizi de bir gösterelim. Mahallemiz.
Abi.
Eğer, eğer ki annem izin verirse belki bir gün telefonunu dışarı çıkartırım, tamam mı?
Kanka. Ben artık Emre'den montaj yapmayı öğrendim.
Orada video falan çekeriz, futbol oynarız arkadaşlar. Evet hemen şöyle.
Kanka bir tane videomu komik montaj yapacağım kanka, gülmekten ölecekler.
Kanka. Emre kanka.
Böyle kanka sansür koyuyorlar ya kanka bak.
Kanka. Arkadaşlar lütfen şunların kanalına ab abone olun ya. Tamam yani.
Baba.
Yani benim hiç abonem yok ama yani kuzenim olduğu için diyorum.
Ayaz renkli sansür koyuyorlar ya.
Ali sen benim kanalıma abone misin?
Renkli sansür koyuyorlar ya kanka, onu gülmekten ölüyorum.
Ee, kanka sen benim şey kanalıma abone misin?
Yes.
Kanka birkaç tane fake hesap aç kanka, onlardan kanka benim.
Evet. Evet, Emre bana öyle yaptı. Emre bana öyle abone arttı. otuz bir abone.
Tamam kanka. <laughs> Ali.
Al Emre.
Ya kanka. Kanka ilk e, hesap yani şeyim yani e, ilk açacağım hesap.
Kanka birisi beni İngiliz birisi beni takip ediyor.
Ne, nerede?
Benim kanalımı takip ediyor İngiliz birisi. Hem de yorum yaptı.
Kanka sen de benim şey kanka sen e, videoma şey demişsin hani ben dur dur bir dakika.
Kanka videonu
Kanka kanka hani ben, ben burada şey balıklarımı çektim ya. He işte kanka sen şey yazmışsın yorumlara kanka. Ay, Ayaz maşallah yavrularım büyümüş yazmışsın. Kanka içinde on sekiz ya da yirmi tane bak yavru var aga.
He yavrum büyümüş. Kanka bak bir tane trakları Akvaris var ya, o da yorum yapmış.
O yeni gelen hobicileri hep öyle yorum yapıyor. Bana da yapıyor.
Ar- arkadaşlar bugün balık alabilirim. O, onun da videosu gelecek. Tabii şu üç dakikalık video yüklenirse.
Aa, çok güzel. Adamın çok güzel.
Ali acaba senin sesin geliyor mu lan buraya?
Galiba. Mikrofon yok ha.
<laughs>
Belki arkadaşlar skutumuzla dışarıda bile çekebiliriz videolar.
Ali bir, bir gün biz, bize gel kanka. Sizin şey e, karantina bitsin kanka, şey tabletinde gece kanka video çekeriz.
Ha. İnşallah.
Kanka Brawl Stars videosu çekeriz.
Ay, babam bir iyileşsin kanka, size gelirim.
Abi. Evet arkadaşlar bu arada annem babası şey korona oldu arkadaşlar.
İnşallah.
Sizden bir ge ge geçmiş olsun dileklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ee,
Ama ben tanıtım videomda gülmekten ölen ben.
kanka kanka. Kanka.
Senin tanıtım videon var ya kanka, gülmekten öldüm lan ya.
Ya aga aynen aga ya, ben onlardan çok cringe'tim ya.
Ya utanmışsın bir de.
Aga yani birkaç tane vlog falan çek çekeriz diyorum ya.
Ha, vlog ya çekeriz.
Hadi sen hep kanka şey e, video, videoların tamamı kanka TikTok'tan oluşmuş.
Tamamen TikTok.
Aga Pikachu saldıralım Pikachu.
Saldıralım Pikachu.
Sa sa sana ben bir elektrik.
Yakaladım Pikachu. Ya amına koyayım. Elektrik dairesinin elektrik dairesinin borcum var.
Sa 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 sana bir elektrik. <laughs>
Hadi gör bakayım birazcık hareket yapayım. İki ceylan gör bakayım.
Doğru mi? <laughs> Kanka orada tam da Trakyalı. Evet ben, ben de Trakyalıyım.
Kanka bak. Kanka. Yakaladım Pikachu. Amına koyayım. Elektrik dairesi.
Oğlum tamam ben tamam şey yok aga ya kanka küfür yok aga küfür yok.
Elektrik dairesinin borcum var. Hadi sana bir tane hareket yapayım. İki ceylan gör bakayım.
Evet arkadaşlar.
Kanka gülmekten öldüm.
Şimdi balkon süpüreceğiz. Ali kanka bu videoyu e, izlemeyi e, unutmazsın değil mi? Ya Allah'ım ya. Bekleyin arkadaşlar.
Vallahi billahi.
Hadi bay bay. Görüşürüz. Video bu kadar. Ali sen de bay bay de.